Bu iş çoluk çocuk işi değil. Böyle çoluk çocuk öne çıkıp da Efendi Hazretleri bu kadar yanında kalmış hocalara, kıymetli alimlere, Hüseyin Avni Hoca, ona gibi herkese akıl öğretmeye kalkarlarsa ve vazife öğretmeye kalkarlarsa, şunu yapacağım, bunu yapmayacağım, bilmem ne, bilmem ne, bir defa haddini aşmış olurlar. Haddini aşan zıttına inkılap eder. Bela gelir. Ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Helâkü ümmeti alâ yedi ugaylimetin min Kureyş. Benim ümmetimin helâkı Kureyş'ten çıkacak bir takım gençlerin 30 yaşlar falan, 20-30 çok tehlikeli yaşlar. Yezid'in yaşı. Yezid'in yaşı. Kureyş'in çoluk çocuğunun elinde ümmetim helak olacak buyurdu. Ve 60'ın başına ulaşmaktan Allah'a sığının buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh devamlı dua ediyordu. Ya Rabbi Hicri 60. yıl. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra vefatında zaten Hicri 10. yıldı. Vefatı Hicri 10. yıl. Ondan sonra buyurdu 30 sene benden sonra hilafet var. Hazreti Ali'nin vefatıyla da 30 şey yaptı. 6 ayda Hazreti Hasan'ın hilafetine 30 bitti. Etti 40. Ondan sonra bir 20 daha. Hazreti Muaviye bitti radıyallahu anh. Ama Yezid gelince tam bir genç vaziyetinde ümmeti helak etti, bitirdi. Kerbela vakası yaşandı vesaire vesaire. Ümmetimin helaki Kureyş'ten bazı çoluk çocuğun elinde olacak. Ebu Hureyre'den Ya Rabbi 60'ın başına yaşamaktan sana sığınırım. 60'a kavuşturma beni dedi. Hicri sene 60 yaşı değil ha, yanlış anlama, 60 yaşı değil. Hicri 60 yılı ve tam o yıla girmeden Ebu Hureyre radıyallahu anh vefat etti. Vefat etti. İnsanlar görmek istemedi. Kimse İsmail Ağa'nın bozulmasını görmek istemez. Kimse diğer tarikatlerin, cemaatlerin Allah muhafaza FETÖ'nün eline geçmesi vesaire, batılların eline geçmesi, reddiye yapmayın diyenlerin eline geçmesi, efendim bizim cemaatta çalvar çartı yok, çarşaf yok, bana da cahil diyen, şalvar cübbe giy diyen cahiller var. Mahmud Efendi çok saftır, kafir var desen 3 gün efendim hasta olur. Aa kafir de mi var der. Bu kadar efendiyi saf durumuna düşüren bu dergilerde çıktı ya. Bu adamların eline geçmekten Allah İsmail Ağa'yı muhafaza eylesin. Cemaati muhafaza eylesin. Uyanık olun, körü körüne kimseye uymayın. Şu hanım hocaymış, bu erkek hocaymış, bu şunun oğluymuş, bu bunun torunuymuş. Biz amele bakarız. Men abta bi amelu lem yusni' bi nesebu. Ameli kimi geri bırakırsa soy bağı onu ileri geçirmez. Buhari. Bitti.
Ameli kimin ilerlemesi? Amelde ilerle, takvada ilerle, reddiyede ilerle, hidayette ilerle, eserlerinle ilerle, insanları kaç kişi namaza başlattığında ilerle, tamam. Ama öbür türlü şunun soyuyum, şunun boyuyum, böyle bir şey yok. İslam'da yok, şeriatta yok, tarikatta olur mu ya? Şeriatta olmayan tarikatta olur mu ya? Şeriatta mekruh olan tarikatta haramdır ya. Şeriatın en azimetle yaşamaktır ya. Senin yanlış işlerin efendim sayfanı kirletiyorsa yani. Onu diyorsun. Etefkaru bittisalike min Ali. Ben Ali'nin oğluyum, Ali'nin neslindenim, Ehl-i Beyt'tenim diye iftihar mı ediyorsun diyor. Ve aslul bevletil maul karahu. İdrarın da aslı halis sudur. Hepimiz lıkır lıkır bal gibi temiz su içtik. Ama çıkarttığımız ne oluyor? Bu ne demek istiyor yani? Şunu demek istiyor. Ve leyse binâfi'in nesebun zekî yüdennisuhu sanâi'ukel kibâhu. Senin nesebin en mübarek nesep olsa, seyyidler sülalesi bile olsa, kötü amellerin bulaştırırsa, iftiharın fayda vermez. Şeriatta, tarikatta kim konuşuyor? İlim konuşur, kitap konuşur, sünnet konuşur, icma konuşur, kıyas konuşur, şura konuşur, ulema konuşur. Ben de alimim. Sen de alimsen, şura değilsin, cemaat değilsin. Tek başınasın. Ha, tek başınasın. Onun için konuştuğun lafa bakarız. Halep oradaysa arşın burada, vururuz. Kur'an'a, sünnete, Muhammed Efendi Hazretlerimizin yoluna, beyanlarına, esasına uyuyor mu, uymuyor mu? Efendi Hazretleri reddiye yapıyor muydu? İsim veriyor muydu? Mevdudi veriyor muydu? Seyyid Kutub'u veriyor muydu? Süleyman Ateş'i veriyor muydu? Bütün kim bir şey anlatsa onu inceler, hemen o adamın adıyla bu adam şöyle diyor, bu adam böyle diyor, kaçın arkadaşlar buyuruyor muydu? Buyuruyordu kardeşim.